Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir video başlatıyorum. Bu nasıl bir video, hemen ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz benim oturma odam eskiden böyle değildi. Koltuk diğer şekildeydi ve dolabım açılmıyordu. Dolabım açılmadığı için de kapının arkasına ben kendi eşyalarımı koymuştum. Kıyafetlerimi. Bizim gardırobumuz altı kapaklı. Ben de benim dolap kısmımda ama raflar yok. Ve dolap bayağı bir dağınık. Yaklaşık yani bir aydır falan hiç toplamıyorum. Bu arada bir rüzgar sesi geliyor olabilir. Böyle bir uğultu. O yüzden kusura bakmayın. Bugün hava bayağı kötü. Ee, şimdi önce bundan bahsedeyim. Şöyle, benim dolabım kapının arkasındaki taraf ve kapıyı kapatmadan hiçbir şey alamıyorum. Ve raflar olmadığı için de eşyalarıma ulaşamıyorum. Çünkü sığmıyorlar. Ee, eşimin orta taraf raflı olan yer. Eşimin de rafları dolduracak kadar çok e, malzemesi yok. E, bu en dipteki yerde e, nevresimler vesaire var. Zaten hepsini size göstereceğim. Ben de kendi eşyalarımı raflı yere, eşiminkileri battaniyelerin olduğu yere, kapısı zor açılan yere de nevresim takımlarını vesaire koyayım diyorum. Böyle bir işe kalkıştım. Bugün bunları halledeceğiz. Ne kadar sürer, ne yaparız bilmiyorum. Bugün günlerden perşembe. Bu işleri halledeceğiz. İşten geldim. Saat yaklaşık altı buçuğa geliyor. Yapabildiğim kadarını yapacağım. Daha sonra eşim yardıma gelir biraz kendi kıyafetlerini. Giymediklerimi ayıracağım. Bana olmayanları ayıracağım. Böyle bir video başlatacağız sizinle. Ee, üzerimi değiştirdim, işten geldim. Hemen bir tipime bir çeki düzen verdim. Hemen başlayalım istiyorum vakit kaybetmeden. Şimdiden dolabım çok dağınık, onu göstereceğim. Hayatımda ilk defa bu kadar çok dolap dağıttım. Çünkü toplayacağım bildiğim için hiç ellemedim açıkçası. O yüzden kusura bakmayın. Hemen size gösteriyorum. Şimdi burası normalde benim alanım. Yukarıda birinde çeyizlik malzemelerim, birinde de yazlık birkaç parça bir şeylerim var. Burası böyle. Ee, dediğim yer burası. Burada iki tane çekmece var ve sığmıyor. Bu tarafta bu şekilde. Yani bunun arkalarında da kıyafet olduğu için uzanamıyorum. O yüzden burayı ve kapı da bu tarafta olduğu için, hani kapı kapanıp açılmadığı için. Burası da eşimin tarafı. Burada görüyorsunuz raflar var. Bu rafları istiyorum ben özellikle ve eşimin de bayağı dağılmış hatta. Bu üstte de yazdıklarımızın diğer kısmı var. Bunlar arkalı önlü koyuyoruz. Çünkü dolap bayağı geniş. Aslında buraya böyle upuzun bir hurç istiyorum. Ee, burayı kapatacak şekilde. Ama ben kış, yazın buraya montları koyuyorum. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Artık duruma göre bakacağız bir şeyler. Ve yastık yorganlar da normalde burada. Bunları oraya nasıl sığdıracağım bilmiyorum ama bir şekilde sığdıracağız. Çünkü daha önceden zaten yine benim tarafımda duruyordu. Şöyle geriden de göstereyim. Dolapların hali bu. Şimdi burayı halletmemiz lazım. Hemen şu yere bir çarşaf sereyim. Ve buradakilerin hepsini oraya boşaltayım. Önce burayı buraya taşıyacağız. Eşimin tarafıyla şu an işim yok. O yüzden burayı şimdilik kapatıyorum.
Dolabımın içi bu şekilde. Hepsini çıkarttım. Bunlar sadece kışlıklar. Ee, bu tarafı da şimdi hemen bu tarafa taşımaya başlayalım. Şimdi bu tarafı bitirdim. Ee, buraya yorganı koydum. Burada bir boşluk var. İşte e, bu yatak takımını, çekmecelerin nevresim takımlarını koydum. Burada birkaç battaniye ve yastıklar var. Burası komple böyle oldu ve bitti burası. Burada daha fazla yapılacak bir şey yok. Şimdi bu eşimin tarafını da buraya taşıyacağız. Bu üstte yine hurçları koydum. Zaten burada da yazdıklarımız var, söylemiştim. Bunlar gene sabit kalacak. Sadece eşiminkileri buraya taşıyacağım. Zaten içini silmiştim biliyorsunuz. Hemen taşımaya başlayalım. Benim birkaç elbisem var. Onları da buraya asacağım. Valla bu askılara takılanlar var ama valla ben bu kadar kıyafete aynı askıyı <laughs> bulamam yani. Benim öyle takıntılarım yok. Aynı yöne baksın ya da renkleri aynı olsun vesaire gibi. O yüzden bunlara takılmıyorum ben. Kesin yorum gelecek eminim. Çünkü her böyle e, kıyafet videomun altına geliyor ama ben takılmıyorum böyle şeylere.
Şimdi eşimin tarafını eşimin yardımıyla yaptık. Oraları çok çekmedim çünkü videoda çıkmak istemedi. Ee, buraya böyle eşyalarını astık. Burada pantolonları, eşofmanları vesaire var. Burada hırkaları var. Ee, burada kazakları var. Burası biraz zor açılıyor. Burada da eşofmanları vesaire var. Eşimin tarafını bu şekilde yaptık. Giymediği her şeyi ayırdık. Şimdi benim tarafını yapacağız. Yine koyuyorum. Sizi hızlı bir şekilde çekeceğim. Çünkü video çok uzun olur. Önümüzde şöyle bir alan var. Şimdi hemen başlayalım. Önce pantolonlarımı bir ayıracağım. Ee, parça parça bakacağız artık. Genelde şöyle yap. Pantolonları böyle koydum. Etekleri böyle. Elbiseleri de şimdilik böyle koyacağım. Ona göre, duruma göre bir şeyler yaparız artık.
Vallahi aklım biraz karıştı. Ee, çok kısa bir düşündüm ne yapsam diye. Şimdi hemen bu evde giydiğim tişörtleri, onları bir katlayacağım. Yani ev, ev giyim tişörtlerini. Çok konuşmalı bir video olmuyor çünkü hızlıca halletmek istiyorum. O yüzden çok konuşmalı bir video olamıyor yani. Hemen işimi bitirmek istiyorum çünkü. Şarjım bittiği için çok kısa bir ara verdim. Burayı şimdilik şöyle yaptım. Burada pantolonlarım, pantolonlarım. Burada da pantolonlarım ama farklı pantolonlar. Burada taytlarım hepsi. Hatta şurası biraz <laughs> dağılmış. Altta da iki tane eşofmanım var. Burada eteklerim, elbiselerim, günlük giydiğim pijamalar ve tişörtler. Ee, burada hmm, sivitlerim var. Ee, burada da sivitlerimin bir kısmı var, kazaklarımın. Burada da bir tane eşofman takım, bir tane pantolon, bir tane de böyle tayt gibi bir şey var. Şimdi kaldı bu taraf. Şimdi buraları halledeceğim. Burada biraz yazlıklarım var. Bunları yazlık bölümüne koyacağım. Burada da ayırdığımız kıyafetler var. Şimdi buradan yapmaya devam ediyorum hemen. Şöyle birkaç ince bir şeylerim var. Bunları yazlık bölümüne koyacağım. Çünkü zaten şu an giyemem. Şimdilik sadece kışlık olanlar kalsın. Çünkü çok fazla asınca da bir şey bulamıyorum. Aradığım bir şeyi. Şimdi yavaş yavaş bunları dizmeye başlayacağım. Zaten buraya askıyla koymuştum biliyorsunuz.
Eşim yemek hazırlamış. Çok kısa bir yemek yedim ve geldim. Biraz böyle hızlandırmalı bir video oluyor. Çünkü yani iş yaptığım için anca hızlandırarak yani bu videoyu koyabilirim. Yoksa bitmez saatlerce. Şimdiden videonun saati bile bir buçuk saat. Şimdi e, tişörtlerim vardı birkaç. Onları askıya asmıştım. Onları katlayacağım. Belki diyorum ki çantaları da mı dolaba koysam? Çantalarımı. Normalde vestiyerde duruyor. Şimdilik belki çantalarımı da dolaba koyarım. Daha sonra da başka bir işim kalmadı. Buraya yazlık çantalarımı değil de e, genelde kışın kullandıklarımı e, ve sırt çantalarımı koymadım. Çünkü sırt çantam da e, vestiyerde asılı. Sadece buraya günlük kullandıklarımı getirdim.
Burada zaten bildiğiniz üzere yazdıklarımız vardı. Arkalı önlü kıyafetlerimi böyle yaptım buraya. Buraya birkaç tane tişörtler ve çantalarımızın birazı. Böyle yaptım yani burayı kısacası. Şimdi hemen diğer taraflarını da göstereyim. Şuraya bir tane çarşaf koydum. Şimdilik. Burasını da böyle yaptım. Bunun içinde de nevresim takımları var. Burası da eşimin tarafı. Ve işim artık bitti. Evet, işlerimizi de bitirdik. Ben de e, artık yavaştan videoyu burada kapatayım diyorum. Çünkü bayağı bir uzun olacak gibi gözüküyor. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Genelde temizlik videolarını seviyorsunuz. Bu da böyle bir düzen videosu olmuş oldu. Bayağı bir kıyafet ayırdık. Şimdi size onları da göstereceğim.
Bunlar da komple ayırdığımız kıyafetler. Bayağı da fazla.
Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız buraya Instagram adresimi koyacağım. Takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.